Sayın Ekonomi Bakanı Nurettin Nebati Bey ile ekonominin gidişatı hakkında karşıt zıt görüşleriniz oldu. Böyle bir düşünce içerisinde misiniz ve sizin gibi düşünen partili arkadaşlarınız da var mı? Birinci sorun bu aslında. Deminki...
Bence etap etap gidelim ne olur.
Yok, deminkine ek olarak...
Biri bir cevaplandırayım, sonra ikinci sor.
Tamam.
Size bir şey itiraf edeyim bu arada sevgili seyircilerim. Bazen bu programda çok enteresan şeyler oluyor. Montajda hiçbir şey kesmediğimizi biliyorsunuz zaten. Buraya daha önce gelenler de eminim evde izlerken görmüşlerdir. Yaptığınız hatalardan bir tanesini söylemek istiyorum izleyici olarak. Mesela Sayın Davutoğlu'na ya da başkasına öyle bir soru soruyorlar ki efendim. Ben bile burada böyle of diyorum, ne geldi? Bütün salon tepki veriyor, alkışlıyor, o diyorlar. Soruyu soran ekmeğine böyle yağ sürüyor. Bir de şunu sormak istiyorum diyor. Siyasetçimiz de böyle yapıyor. Ne olur sor. Sonra sen soruyorsun, o ilk sorunun ne hasarı kalıyor, ne cevap artık eskisi gibi olacak. İki sorusu da olabilir herkesin. Güvendiğiniz bir soru varsa o soruyu bir sorun, bekleyin bir cevabı alalım. Şimdi buyurunuz cevabınızı.
Evet, ben düşüncelerimi açık yazdım ve orada aslında uzun itirazlarımın içerisindeki en kritik cümle şuydu. Türkiye artık inşaat sektörüne odaklı, konut arzını çoğaltmaya odaklı bir model yerine Türkiye gelecekten geleceği keşfedecek dijital, uzay, yapay zeka üzerine kaynaklarını efektif bir şekilde kullanmaya yönetecek bir kredilendirme modeline geçmeliyiz.
Evet.
İtirazımın gerekçesi oydu. Ekonomi bürokratlarının özellikle sokağın bu anlamdaki haklı baskısını dengeleyecek, haklı baskısını göğüsleyecek adımların atılması noktasında daha dikkatli olması gerektiğini söyledim, söylüyorum da.
İkinci olarak da sadece deminki açıklamasına binaen Ukrayna'nın savaşta olduğunu söylemiştiniz. Madem Ukrayna savaşta, biz neden onlardan buğday, işte ne bileyim diğer tahıl gibi şeyleri ithal ediyoruz ki biz tarım ülkesi olarak üretim yaptığımız halde?
Ukrayna-Rusya krizinden en çok etkilenen maalesef dünyanın iki büyük tahıl deposu. O tahılın Rusya'da ve Ukrayna'da sıkışmasının en ağır bedelini maalesef ödeyen yine yoksullar. Türkiye'nin attığı bu insani adım koridoru açarak Ukrayna'dan, Rusya'dan gemilerin tahıllarının dünyaya çıkışının önünü açmaktı. Açtığı koridor. Onun dışında Türkiye'nin yaptığı ithalatın önemli bir kısmı tekrar işlenip yurt dışına gitmek üzere kullanılıyor.
Teşekkür ederiz.